Günaydın, geç uyandın ama bitti.
Çok güzel oluyor aslında. 11'de uyanıyorsun mesela oraya göre ama buraya göre 9 olduğu için erkenden güne başlayabiliyorsun. İyi ki orada 9'da uyanmıyoruz. Burada 7'de dikilirdik ayağa.
Ha?
Ha.
Ha?
Arkadaşlar nasılsınız? Bugün biz nereye gidiyoruz? Bugün biz Eyfel'i göreceğiz. Ama ondan önce ne yapacağız?
Vintage Shop gezeceğiz.
Evet, vintage'lara gireceğiz, bakacağız, çıkacağız. Şöyle bir kombinimizi gösterelim. Kombinimi göstereyim mi? Arkadaşlar size kombinimi göstereyim mi? Arkadaşlar. Buyurun hocam.
Arkadaşlar ben de göstereyim mi?
Göster. Ya ne diyorsun ya? Aman, aman diyeyim, aman diyeyim, dikkat, aman diyeyim. Hocam dikkat. Arkadaşlar size dışarıyı göstereyim mi? Arkadaşlar Sacré-Cœur'ü göstereyim mi? Güzel kahvelerimizi alacağız. Yürüye yürüye ilk vintage shop durağımıza gideceğiz. Yes. Oradan da metroya bineriz. Metroyla şöyle bir Le Marais'i gezeriz. Oradan da dönüp bir şey almışsak buraya bırakıp Eyfel'e gitmeyi planlıyoruz. Evet, Hazine Avı'na hoş geldiniz. İlk durağımız Göresol. Öyle değil mi hayatım? Evet, ah tanrım.
Le meilleur est à l'intérieur. Yani?
Yani her şeyin en iyisi içeride.
Ya sana helal olsun ya.
Ben sanırım bu konularda biraz iyiyim tanrım. Hadi devam edelim.
Size Madame Marie Françoise diyebilir miyiz?
Beni istediğin şekilde çağırabilirsin. Burası özgür bir ülke. Bir Vogue çantası.
Aa, bakayım.
Bu şöyle bir çanta. İyi durumda görünüyor.
Vogue 5 euro. Diğeri kaç euro?
5.
O da mı 5?
Evet, burası 10 euro. Ne düşünürsün? 2500 TL. Nasıl oldu?
50 euro. 50 euro.
Nasıl oldu?
Vallahi beğendim. Şık. What do you think baby?
Aşırı iyi oldu ama hemen yani buradan bu kürkünü giy, kürkünü giy ve çık mı yapmalıyım bilemiyorum. Çünkü çok fazla yer gezeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir telefonluk buldum 5 euroya. Bence hoş. Kullanıyorum da görüyorsunuz yani. Kullanıyorum da kullanmadığım bir şey de değil. Bu da 25'ten 5'e düştü. Bu adam çıldırdı. Patron çıldırdı arkadaşlar.
Şu adamın uğraştığı çantalar 25 euroydu.
Şimdi aniden 5'e düştü.
Burası 5 euro.
Şu anda patron çıldırdı.
Buraya doğru fırlatınca fiyat düşüyor.
Şuna bakın. Bunu alıyorum. 250 liraya geliyor. Şu anda normalde bir çanta orada 2K civarında TR'de.
Bakabilir miyiz çantaya bir? Şöyle bir kaldırabilir misin?
Buyurun.
Böyle. Çok hoş oldu. Bunu aldım.
Tamam. Hazırız.
Bunu da aldım.
Evet arkadaşlar, kahvaltı için daha önce hiç denemediğim Five Guys'tayız değil mi?
Evet, bence çok beğeneceksin. Çilek, muz ve Reese's patatesler var. Bir hot dog, bir hamburger aldım ki Onur'um hiçbir lezzetten mahrum kalmasın.
Ya Five Guys yemedik demeyiz artık değil mi?
Bir ye artık, hadi bakalım. Milkshake'den.
Waffle.
Çok güzel değil mi?
Bildiğim waffle. Beğendim.
Aynen öyle. Şimdi patatesini denetiyorum arkadaşlar.
Nice.
Gayet ev patatesi.
Diri. Patatesler diri. Slushy gözüküyor.
Hazır mısın?
Evet. Guys. Bildiğim bir lezzet.
Bildiğim 10 yıl önce yemiştim.
Daha önce yemişti de arkadaşlar Five Guys.
10 yıl önce yemiştim.
Hadi bakalım.
Hazır mısın Onurcuğum?
Evet.
Oh.
Hı hı.
Hı hı. Bunu ben de ilk defa yiyorum. Hot dog 7, hamburger 8.
Tamam. Patates.
Milkshake 10, patates 10.
Patates 10, hamburger 10, sosisli 7. Bitti zaten.
Milkshake.
Ha, milkshake 10.
Yer fıstığı. Buranın olayı bu. Böyle alıyorsunuz yer fıstığını, kıra kıra yiyorsunuz efendim.
Hadi canım, hadi canım.
Aynen öyle. Onu da göstermeden geçmeyelim.
Hey gidi Caddebostan yer fıstığı severler. <laughs>
Five Guys'ı da severler. Çok mutluyum. Çok mutluyum, çok mutluyum. Burayı ben çok sevdim. Bu kadar seveceğimi de hiç düşünmüyordum. Ben burayı çok sevdim diye bağırmak istiyorum. Hiç bu kadar, yani biraz böyle cahilce olacak ama şey sanıyordum hani Paris, Eiffel gördük abi tamam, hani biraz caz müzik okey, tuğladan evler okey.
Orası daha çok Gürcistan abi.
Doğru.
Free Peace Star. Free Peace Star'dan bir gömlek, bir transparan gömlek, bir tane de ceket değil mi? Blazer ceket.
Blazer.
Bir de blazer ceket bağlandı. Ondan sonra size göstereceğiz neler alındı.
Hepsi 35 euro tuttu. Yani ortalama 1.750 falan.
Aynen öyle. 3 parça 1.750, sudan ucuz diyelim. Ve kiloyla satış yapan bir yere geldik. Kilo Shop. Evet arkadaşlar, burada etikete göre bir kilo fiyatı belirlemişler. Şöyle efendim. Yeşil olan etiketteki ürünlerin kilosu 30 lira. Mavi olan etiketlerin kilosu 40 lira. Güzel bir sistem yani, bence Türkiye'ye yakışır hocam. Burada da kırmızı etiketi, kırmızıyı seçiyorsun. Hop, fiyatını lap diye burada gösteriyor. Anladın mı? Müthiş bir sistem.
Arkadaşlar bunu çok beğendim. Mesela bu 40 euro. 1.950 yani. Böyle giydim gittim bir yere.
Budur. Bence de güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu.
Ürün burada. Evet, tekrar geldik bir kilo shop'a. Tabii ki arkadaşlar, son girdiğimiz mağazayı da boş geçmedik değil mi? Aa, burada bir Trinity var. Ne yapıyorsun kız? Aa, sen iyice kafayı tırlattın.
Ayağımın arkasında taş var herhalde. Rahat gezemiyorum. Ne yapayım?
Le Marais'nin tam merkezindeyiz. Şurada kanıttır. Buyurun Café de Marais. Bu Marais gerçekten de gençliğin, dinamizmin, heyecanın tam da merkezi değil mi?
Bence öyle. Çok hoşuma gitti burası. Bir de hafta sonu ya epey kalabalık ve eğlenceli görünüyor ortam.
Şuraya bak. Şuraya bak kardeşim.
Akşam burası iyice şişecek gibi. Eğlenceyle, bol muhabbetle dolup taşıyacak gibi. Biz şimdi buradan otelimize gidip eşyaları bırakıp Eyfel'e doğru mu yola çıksak diye bir düşünüyorum.
Eyfel'e gidiyoruz, evet. Eyfel'i de görelim. Evet sevgili dostlar, otele geçmeden önce akşam oldu, hüzünlendim ben yine dedim ve kendime yengeçli bir sandviç söyledim. Buyurun. Çok meşhur olan Homer Lobster. Lobster geldi, crab geldi, truffle'lı chips geldi. Harikasın bebeğim. Nasıl bir lezzet?
Beğendim.
Hadi ya.
8.
Ver bakalım. 8 yakıştı ya.
Okay Homer.
8 yakıştı.
Şimdi crab. Crab daha yoğun.
Bakalım.
Buna da 8 verdim. Çok bir fark yok benim için.
Aynı ya.
Evet.
But lobster is better than the crab, right?
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bu 7. Evet arkadaşlar, Chez Meunier'e geldik. Kendisi ödüllü bir pastane. Ürünlerimizi aldık. Ne aldık? Hiçbir şey bilmiyorum. Birazdan tadacağız.
Arkadaşlar çok ödül almış. Kruvasandan tartına, galettesinden zalettesine, zurottesinden murottesine kadar. Benim canım her şeyden bağımsız cinnamon roll çektiği için bir adet cinnamon roll.
Bir cinnamon roll, bir de bademli miydi?
Ve bir de yok bu evet fındıklı fıstıklı neydiyse adı neyi bilmiyorum işte.
Nuts'lı. Fransız kreması varmış içinde arkadaşlar.
Çöreği arkadaşlar. Şöyle bakın çörek. Şöyle çörek arkadaşlar. Tereyağlı çörek.
Hadi bakalım.
Nasıl nuts? Bu şey mi yoksa? These nuts.
Badem de var. Badem ezmesi de var.
Evet.
O yüzden benim için 3 falan.
Aa!
Wank, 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 wank. Ama sen acı badem ezmesi falan da seversin. O yüzden bunu seveceğini düşünüyorum.
Sevdim. Çayla birlikte.
Çok lezzetli.
Ben bir çay alabilir miyim? Aa.
Cinnamon roll. Ben çok severim. Hemen solid bir 7.
Hadi canım. Aa.
Çok beğendim.
Yumuşacık.
Akşam pazarı.
Vintage Shop'lardan aldığımız ürünleri teker teker gösterelim istedik.
%50 küsürden fazlası yün bir ceket aldım şöyle. Bu 20 euroydu. 20 kere 5'ten 1000 lira. En pahalı ürün buydu.
Aa.
Şimdi diğerlerine bakınca buna bu kadar para vermeye gerek var mıydı bilmiyorum. Ama renk geçişleri, dokusu, böyle ışıkta falan şu an daha da güzel göründü arkadaşlar.
Bu çok orijinal ama evet.
Bu 2000 liraydı. 40 euroydu. Şöyle burası 3000 etti efendim. Şöyle bir gömlek aldım. İtalyan gömlek. Kumaşı falan böyle biraz yanar dönerli. Bir de önde düğmeleri, detayları belden oturmalı. Ve şöyle ikili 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 iniyor aşağı. Yani kalıbı çok hoş bir gömlek. 10 euro. Yani 500 lira.
500 lira. Kaç etti total?
3500 etti.
Tamam.
Ben ceket çok severim. Anlaşılmıyorsa söyleyeyim. Çünkü blazer ceket herhangi bir altın üstüne giyildiğinde olayı bambaşka bir yere taşıyor. Hem tertemiz bir görüntü, hem yerine göre ağır bir görüntü, yerine göre eğlenceli bir görüntü. Tek bir ceketle yakalamak mümkün. Benim babam da çok sever böyle blazer ceket. Şöyle bir ceket buldum. Yani daha nerede bulacağım bu ceketi? Bu da cuk diye üstüme oturdu. 15 euro. Yani 5 ile çarpınca <coughs> 150 lira.
750 lira. Kaç oldu?
3,5 750 daha 4250.
4250.
10 euroya şöyle bir Jean Duvivier gömlek aldım.
Sen bayılıyorsun bu parlamente zaten.
Oversize. Ya parlamenti çok severim ama ya bunun kumaşının tokluğunu keşke size aktarabilsem.
5 parçada 4750'deyiz. Bravo.
Bir 10 euro da burada var.
500 daha.
5250. Bu da böyle.
Dokulu bu arada. İncecik ama dokuyu nasıl vermişler bu incecik gömleği bilmiyorum. 15 euro 750 lira mı ediyor?
Evet.
6000 lira etti. Bir ceket daha şöyle. Bu da böyle cuk diye üstte oturuyor arkadaşlar. Bu da 750 lira.
Oldukça spor, oldukça farklı.
Etti 6000.
Evet.
Bununla mı 6000 etmişti yoksa? 6 etti bununla herhalde.
Tamam, 6 eti.
Anladınız siz işte 6.
Arada kaçırdık arkadaşlar, 6 eti diyelim.
Arkadaşlar 6 etti.
Of.
Şöyle arkadaşlar.
Ya sadece şunu bir giy ya.
Böyle.
Müthiş. Yani ben Paris'ten alındım diye bağırıyor bu parçalar.
Ben keyifli buldum hepsini. Bazı düğmeler eksik. O beni biraz üzüyor tabii. Ama en kötü birkaç tanesini ekarte ederim diye düşünüyorum. Bilin bakalım neredeyiz?
Son durağımıza geldik.
Evet, son durağımıza geldik arkadaşlar. Buyurun. Ya arkadaşlar.
Her saat başı gerçekten pırıltılı ama gece saat 12'de siyah pırıltılar çakıyor.
Evet. Siyah pırıltılar çakıyor.
Günde bir kere oluyor, o da saat 12'de hocam. Buyurun arkadaşlar, dev hizmet. Gece saat 12'de Eyfel Kulesi'nin hali.
O kadar hoşuma gitti ki. Çok güzel görünüyor. Çok. Işıkları kapattık arkadaşlar. Evli evine köylü köyüne artık. Aşk şehrinde magical momentları sindire sindire bir hal olduk.
Ya Paris güzel ama Paris seninle paha biçilemez bir hal aldı benim için.
Ağlatacak bu adam beni. Zaten yeterince böyle duyguluyum şu an. Eyfel'in göbeğindeyiz.
Kolay kolay 10 vermem bilirsin.
Evet.
Tek onu sen aldın benden. Dolayısıyla Paris'e de 9 veriyorum.
Çok güzel, çok güzel, yeterli.
Sen kaç veriyorsun?
Ben de hiç bu kadarını beklemiyordum. Yani kafamı nereye çevirsem az geldi. Böyle bakacağım çok daha fazla yer vardı ve bir şey kaçırıyor muyum diye sürekli şöyle gezmekten boyun sıkıntıları, tutulmaları yaşadık.
Boynumuz tutuldu, evet.
Beyin tutulmaları yaşadık. Ben insanlığın gücüne ve emeğine bir kez daha inandım. Yani taş taş üstüne nasıl koymuşlar, nasıl oymuşlar, nasıl korumuşlar.
Nerede o eski insanların sabrı, değil mi?
Ya bayıldım gerçekten, çok beğendim. Seninle apayrıydı. Aşk şehri malum. Yani sevgimiz böyle bir 2-3'e 5'e katlandı.
Ya şöyle söyleyeyim, aşk Bodrum'da yaşanmıyor güzelim.
Ya Bodrum'da da yaşanıyor güzelim, tamam da. Ya Paris'te bir başka yaşanıyor güzelim.
Güzelim <laughs> tamam da ya. Doğru söylüyorsun güzelim, evet.
<laughs> Ben de 9 veriyorum hayatım. Aşk şehri malum. Sizleri de çok seviyoruz. Açık açık da söylüyoruz.
Kesinlikle.
İyi ki varsınız. İyi ki destekliyorsunuz, izliyorsunuz. Umarız birlikte daha çok güzel yerler gezeriz. Umarız birlikte çok keyif alırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz burada 3'te izlensek, 5000'de, 500 binde izlensek çekip çekip paylaşmaya devam edeceğiz. Bir like'ınızı, bir beğeninizi, bir takibinizi alırız malum aşk şehri.
O zaman ne diyelim? Bonsoir les amis.
Bonsoir les amis, je t'aime les amis.